Murat, nereden başlıyoruz?
Şeriat devleti mi değil mi?
Evet, şeriat devleti mi değil mi? Evet. Ne diyorsunuz hocam? Osmanlı bir şeriat devleti mi değil mi?
Ya baktığın yere göre tabii. Herkes bir yerden bakıyor.
Nereden bakmak lazım?
Bana göre şeriat devleti değil.
Ha.
Sana göre?
Akıl için yol bir, aynı şeyi söylüyor.
Niye değil veya hangi yoldan bakınca değil?
Şimdi efendim bir defa şunu şuradan girelim diye düşünüyorum. Çok yukarıdan bakalım. Padişah mı Şeyhülislam'a vekalet ediyor, Şeyhülislam mı padişaha vekalet ediyor?
Şeyhülislam padişahı.
Efendim?
Şeyhülislam padişahı.
O zaman
Padişah Şeyhülislam'ın üstünde.
eğer din devleti, yani şeriat devletinin bir defa bir hukuki adını koyalım. Yani teokratik din devleti, daha günlük dilde konuşursak.
Doğrusu o.
O zaman padişah Şeyhülislam'a vekalet etmesi lazım. Yani birisi çıkıp da Şeyhülislam padişaha değil, padişah Şeyhülislam'a vekalet ediyoru ispatlarsa, iddia ve ispat ederse o zaman bu bir şeriat devleti olur ve yani bir teokratik devlet olur, bir din devleti olur. Yok, Şeyhülislam padişaha vekalet ediyorsa o zaman şeriat devleti diyemezsiniz. Şimdi oradan ötesini beyefendi biraz karıştırsın. Hangisi hangisine vekalet ediyor Osmanlı'da?
Vallahi efendim vekalet meselesi değil de Şeyhülislam açıkçası padişahın istediği fetvayı vermek zorunda.
Şimdi geleceğiz oraya, o geleceğiz.
Daha doğrusu padişahın söylediğine uygun fetva bulmak zorunda.
Çok istisnası vardır.
Nerede vardır?
Yani Kanuni döneminde Yavuz zamanı tabii ki vardır.
Gayet tabii. İstisnası var. Yani o sadece o tek başına yetmez.
<coughs> Yani padişah bir şey yapmışsa fetva ister yapamazsın. Ben hem dünyada hem ahirette ben mesulüm bu işten diyen Şeyhülislam vardır. Şeyhülislamlar vardır. Ama ekseriyeti böyle yapmamışlar. Ne isterse vermişlerdi. Yani bir yerde bir iki Şeyhülislam dışında hemen hemen hepsi bir nevi noterdir. Tasdik makamıdır.